Kavga edecekler galiba. Ayıralım canım.
Koş canım, koş.
Hadi.
Ya dur babacığım, severim seni. Yapma, barışalım ya, yapma.
Birbirlerini incitmesinler.
Ben de seni severim vallahi. Hadi barışalım.
Aslanım benim be.
Yetişemedik, barıştılar.
Ben böyle millet görmedim.
Vallahi ben de.
Yani iki üç kelimeyle kavgaya tırmanabiliyor, bir öpücükten barışıyor.
Evet ya.
Arada bir de mevlüt okundu.
Evet.
Öbür tarafta arbede çıkıyor. Yani kim kimin dostu, kim kimin düşmanı belli değil.
Belli değil.
Buraya birahane diye geldik ama burası birahane değil.
Nedir?
Lübnan, Lübnan.
<laughs> Hadi biz biralarımızı içelim.
Suriye'ye geçelim.
Suriye'ye niye geçiyoruz ya?
Yakın diye o geldi aklıma.
Hayır oğlum, olur mu öyle şey? Çocuklarımızın evlenme meselesinde bir karar verelim. Muhakkak başlarını bağlayalım hep.
Hakkı halimiz var.
Hadi beyler, videoda seks filmimiz başlıyor.
Cümlemizin sıhhat ve afiyetine, yavrularımızın saadetine.
Bu yeni bir kaset ha. Bir Almancıdan arakladım.
Baba, sakın Miki başladı.
Ben diyorum ki Nazmiciğim,
Ne diyorsun be?
bizim Mahtum'un mektebi bitinceye kadar bekleyelim.
Tabii senin mahtumun mektebinin bitmesini bekleyelim de bitince ne olacak?
Heh, işte bir söz keseriz diyorum çünkü benim düşünceme göre gençlerin
Ya ne düşüncesiz herifler var be?
Oh, İstanbul'un suyu çıktı. Ne saygısız adamsınız siz ya.
Ne yaptı bu herif böyle falan diyor?
Sular İdaresi'nde çalışıyor galiba.
Ha.
Susalım beyler, susalım. Bakın herif ve ceza sahasına giriyor.
Aman, bu televizyonun da girmediği yer kalmadı, görüyor musun? Bak şimdi de ceza sahasına giriyormuş.
Nasıl yani?
Ya babacığım o televizyon değil, video, video.
Ha bu, o mu?
Ya bu o.
Ha, şimdi bildim şey bu. Birleşik alet hani.
Heh, çaktın sen.
Birleşik alet çaktım. Amerika Birleşik Aletleri. <laughs> Bunlar bizim mal müdürüne de geldiydi bunlardan. Herkes gitti bakmaya. Ben gidemedim de icabımdan. Şimdi bir vesile oldu, bir göz atayım yakında.
Sakın ha gitme, Yekta gitme, bu senin mal müdürüne gelene benzemiyor oğlum bu.
O işte video.
Ya o kadının çıkardığı sesleri duymuyor musun? Astım bronşiyal krizi geçiriyor kadın ya.
Ya üst teneffüs yollarıyla alakalı bir program demek.
Ha git de gör bakayım, üst mü alt mı? Buyurun canım.
Gençlerin böyle sıhhatle alakalı programları yakinen takip etmesinde... Bu nasıl şey böyle bu? Açık öğretim fakültesi bu mu? Ha. Ne oldu? Ters mi koydunuz bunun bandını?
Baba fazla sokulma, gözün bozulacak.
Yok, asabım bozuldu.
Niye?
Bütün bildiklerimi karıştırdım.
Yekta gel oğlum buraya gel, senin kalbine dokunur o, gel buraya.
Dur doktor dur, burada acayip şeyler oluyor, dur.
Oh baba işi garantiye almış ha.
Nasıl yani?
Baksana doktorunu yanında taşıyor.
O Arap niye girdi oraya? Oğlum çık dışarı terbiyesiz götür, kör olmayanca.
Ya baba, baba o ağzını kapat gözünle bak.
Ahlak düşkünü. Hakaliniz var da selleme selam Arap daldı içeri.
Millet mayıştı usta, biraları
Lan
Olur mu insan bir kapıyı çalar buyurun deyince girilir.
unuttular. Hatırlatalım. Sen kapa bakayım şunu.
misafirler mi giriyor araba?
Niye?
Hadi biralar biralar.
Arap'ın kendi evi mi? İçeride.
Açılmasın aralar. Hadi bakalım.
Ulan neredesin şeref? Tam neşeli yerinde.
Ne olsun? Bira molası, bira molası.
Olacak şey değil.
Ha, yok.
Nahak yere kendinizi helak etmeyiniz beyler. Bu olacak şey değil bu. Ben böyle şey görmedim. Ben bu yaşıma geldim, böyle rezalet, böyle kepazelik görmedim. Ayıptır yahu, günahtır be. Ahlak diye bir şey kalmadı. Maalesef ahlak sukut etti. Bu kadar kişi seyrediyoruz, niye kapatıyorsun evladım?
Baba da bizde. Vallahi. Hadi bak. Yaşa baba be. Sen de bizden.
Saygısız, arsız, izansız çocuk. Olacak şey değil.
Yekta, oğlum sen seksomanyak mı oldun sen?
Kaçın.
Deli misin nesin ya?
Aman ne amonyadır Allah aşkına. <laughs> Ay sinirim bozuldu. Demin oğlanı görecektin Nazmi.
Canım ben senin oğlunu bilmez miyim? Elime doğdu hergele ya.
Hergele ki ne hergele. Kızı mahvetti be. <laughs>
Kızı mı? Benim kızımı?
Yatağa atmasıyla 5 dakikada Beşiktaş.
Ulan hani bunlar evleneceklerdi?
Nasıl?
Hani münasebetleri platonikti de Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle başlarını bağlayacaktık bunların biz.
Yok efendim, o bizim zamanımızdaymış o.
Nasıl bir Nasıl yok?
Şimdi öyle şeyler yok. Şimdi merhaba, yallah yatağa.
Allah!
Hemen garip bir müsabaka başlıyor.
Ne müsabakası?
Böyle pankreasım sıtrak da güreş, ritmik jimnastik.
Ah! Allah!
Oğlan bir tek daldı yıktı, kız bir sarma, oğlan bir şakkündesi, o sırada Arap giriyor.
Eyvah! Ah! Ah! Arap kim?
Bilmiyorum, saha müşahede olabilir o. Yakın tetkiklerde bulunuyordu böyle.
Oğlu kızımı ifade ediyor, herif utanmadan herkesin ortasında açık açık anlatıyor. Atla adınca dost var, düşman var, yerli var, yabancı var, ayıp denen bir şey var.
Yok Nazmi'ciğim, Nazmi'ciğim.
Böyle rezalet görmedim ben.
Sen içme artık.
Niye böyle?
Sen neler söylüyorsun? Bak sen de fikri firar oldun.
Niye yalan mı söylüyorum? 44 yaşında gül gibi çiçeği burnunda kızımın hırsına nasıl geçildiğini anlatıyorsun be.
Aman haşa, tövbe, olur mu öyle şey canım?
Rezil herif, ayıp denen bir şey var. Küstah.
Haşa.
Niye?
Ben videodaki oğlandan kızı anlatıyorum. Benim oğlandan senin kızı mı? Hay senin anlayışına.
E o zaman hay senin anlatışına.
Daha nasıl anlatacağım? Müsabaka gibi naklettim, gösterecek değilim ya.
Tövbe estağfurullah ya.
Hem benim oğlanla senin kızın arasında Arap ne arıyor?
Ne bileyim ben de ona taktım zaten.
Oradan çıkarsana.
Ben gözden çıkardım, kız gitti diyorum da Arap hırsız mırsız çıkar gelir evden bir şey araklar götürür, belli mi olur?
Allah layığını versin, gözü kör olmaz.
Bütün aksilik bu pasaja gelmekle başladı.
Gelmeyelim efendim.
Gelmeyelim efendim bir daha.
Bundan böyle gelmeyin.
Adımımızı attık, terslik üstüne terslik.
Ya bir düş taban mı vardır, nedir?
Evet, önce bunların gürültü.
Surata bak, maça papazı gibi herif böyle yapıyor.
Yapma. Yapma, günah.
Bana bakıyorum.
Yapma Nazmiciğim. Sima ile alay olmaz.
Kim?
Estaizu billah küfre gider. Yapma.
Bu simayla alay etmezsen küfre gider.
Yapma. Allah'ın tokadı yok başımıza dert verir ama.
Gelmesin efendim buraya.
Niye canım?
Otursun evinde, çeksin perdesini, kapatsın kapısını. Ben mecbur muyum bu pezevengin çirkin suratını görmeye? Vicdan azabı gibi omuz başımda 24 saat kafamı bir çeviriyorum, langırt burun buruna geliyoruz ya.
Yapma Allah. Yapma canım.
Buyurun bulaşmıştır.
Ne bulaşmıştır canım neyse.
Uyuz bulaşmıştır.
Burundan uyuz geçer mi?
Bulaşır, bu herifin her tarafı uyuzdur, muhakkak geçer.
Allah layığını versin. O kadar tıp tahsili ettin canım.
Tövbe estağfurullah. Vallahi böyle kafasına bu bastona bir tane böyle bir tane vurayım böyle.
Aman sakın almıyor yeni ya. Sen olgun adamsın, kamil adamsın. Niçin böyle yapıyorsun canım? Öfkene mağlup olma. Ne istiyorsun garibanlardan? Onların da vardır bir gamları, kasvetleri. Şuraya gelmişler dağıtmaya.
Evet.
Biz de seninle eskiden gitmez miydik çiçek pasajına?
Giderdik. Giderdik de biz bunların yaptığını yapar mıydık Yekta Beyefendi?
Yapmazdık. Yapamazdık. Eskiden çiçek pasajı ismiyle müsemma çiçek gibi bir yerdi. Adeta bir ilim, irfan yuvasıydı. Eşlen dostlan orada randevulaşılır, buluşulur, konuşulurdu. Günün meseleleri tartışılırdı. Dünya meseleleri üzerinde fikir teatisinde bulunulurdu. Orası bir kültür yuvasıydı.
<laughs> Sen o kültür yuvasında bir orospuya aşık olmuştun.
Gözün kör olmasın.
Hatırlıyor musun? Kayınpeder diye de elin pezevenginin peşine gitmiştik.
Neler hatırlıyorum.
Adamın karşısında durdum böyle. Adını da unuttum.
40 sene oldu, nasıl hatırlıyorsun maşallah.
Vallahi hiç unutmuyorum Yekta. Bugün gibi her şey gözümün önünde.
Ama o buraya benzemiyordu ki o.
Niye?
O benim cehaletimdi o.
Hayır efendim, sen haklıydın. Çünkü o kız orospuya hiç benzemiyordu.
Fakat o pezevenk ne kadar sana benziyordu Nazmi. <laughs>